Arkadaşlar, ben Mustafa, bugün Among Us oynuyoruz. Hadi Among Us oynayalım. Videoyu beğenip abone olun. Zili açın. Hadi şimdi oynayalım. İlkten buna girdim arkadaşlar. Rengim yeşil. Şapkam da biraz. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Hadi şimdi impostor mu crewmate miyiz? Başlıyoruz. Bak hep mi crewmate olacağım arkadaşlar? Bu ikinci bölüme hoş geldiniz. Bu Among Us'un ikinci bölüm. Dolmasını bekleyeceğim ben. Dolu artık. Tam doldu. Merhaba siyah. Siyah. Bunlar da ne yapıyorlar? Bir kişi kameradan izliyor. Şimdi. Devamı gelmesini istiyorsanız abone olun. Hı. Evet. 1 4 4 75. Tamam, ben kapattım. Hadi be. Olur. Görevimde elektrik var. Gidelim elektriğe. Evet. Oldu. Medbay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Medbay'da görevim var. Tam da önümüzde. Ama merhaba siyah. Hadi be. Neyse, ilk önce Medbay'ı göstereyim ben size. Ne yazıyorlar? Ben de yazacağım. Evet arkadaşlar, nerede bulduğunuz yazacağım. Evet arkadaşlar, nerede buldunuz dedim. Kim diyor, ne oluyor? Şunu oy verelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz Among Us'u. Üçüncü bölüm gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Yorumlara da şey yazın. Among Us'u çok devamı gelsin deyin. Ben çok devamı çekebilirim. Oo, beyazı çok vermişler. Evet, ilkten beyazı çok oy verdiler. Geçmiş olsun. Ve impostor. Tamam, Medbay'ı göstereyim ben size. Hastane bir yer. Şuradan tartalım. Tamam. Tartıyoruz.
Tartıldım. Şimdi aa, kapılar kapandı. Ay, burada kaldık. Kim yanında varsa aa, tek kaldım ben burada. Görevim bitti şimdi arkadaşlar. Biraz kameraları izleyeyim. Tamam, izliyoruz. Aha. Ne oldu yine ya? Hani Eylül tamam, bunu geçtik. Biraz yemin ederim. Arkadaşlar tamam dedim. Siyah diyor. Mami. Mami'ye oy veriyoruz. Gerçekten diyor da. Değilse Hüseyin o zaman. Değilse Hüseyin o zaman. Arkadaşlar. İlk bölümde hiç crewmate, hiç impostor olmadım. Hiç impostor. İlk bölümde. Zaten hiç ben de impostor olmadım. Olacağım bu bölümde. Aha. Turuncu mu? Kime inanacağız ya? Ya küfür bir şeyler yazıyordu. Küfür yazmayın dedim. Necmi. Gerçekten Necmi. Oo, işte bu. İlkten crewmate kazandı arkadaşlar. Şimdi öbür turumuza geçelim. Öbür turumuza geçtik arkadaşlar. Boyun harika gibi. Skip barı çok çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Skip barı. Ne diyorlar? Mami. Tamam arkadaşlar, sohbete bir şey yazacağım. Yetişemedim. Ya crewmate oldum. Dua edeceğim ben şimdi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şimdi dua ettim mi şimdi? İmpostor olabilirim. Dua etmek güzel bir şeydir. Tamam, bekleyene kadar ben de şeye gideceğim. Burası hastane. Burada hastaneleri var. Tamam. Böyle bitirelim şunu. Aha. Kafeter diye yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada yazdım. Şimdi kafeter yazacağım ama nasıl yazılıyor kafeter?
Bak bir de Türk geldi ne oluyor? Kime oy verelim? Skip mi? Bence pembe vereceğim ben. Pembeden şüpheleniyorum. Aa, Türk gel ve Red. Hadi ne olur bir impostor olalım bir. Aynı tur oynayacağım arkadaşlar. 5 kişiyiz. GG yazıyor. Hadi şimdi arkadaşlar. Öbür turumuza geçmeden önce. Evet, ne diyorlar yine? Aha yazıyor. Kesin pembe impostor. Türk geldi selam diye yazıyor. Ne diyor? İngilizce mi yazdı, küfür mü yazdı bilmiyorum ben ya. Arkadaşlar ne diyor? Ben de Mustafa. Start mi? Başlıyoruz arkadaşlar. Impostor olacağız mı? Impostor taktikleri denerim. Evet. Yakalanırsam da üzülürüm ya. Şimdi ne yapayım? Heyecan yapmayalım. Türk gel burada. Sabotaj yapmadan önce. Aa, sabotaj. Ben sabotaj yapacaktım. Kimse gitmedi ki. Galiba gözünün önünde vente girmiştir. Yanlışım ya da doğru. Yellow mu? Sensin mi? Arkadaşlar yazdım, sen misin sarı? Ya dedim. Evet diyor. Ben değilim diyor. Bebet o değil gerçekten. Gözünün önünde bir şey yapmadı ki. Neyse. Ben de çekecek miyim ya? Neyse. Crewmate olmam lazım. Crewmate olup ona vermezsem impostor zannederler. Ben masum gibi düşüneceğim. Onlar beni masum ya da impostor masum zannediyorlar. Başkaları impostor. Aa, aynı oylar verdi. Hasret kendi oyuna vermiş. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine aramızdan iki impostor benim. İlk defa da impostor oldum. Şurada bir görevim var diyeyim. Şurada şurada. Yaptım. Ne yapıyor silah? Siyah.
Aldım. Ne diyor yine? Yakalandık mı ki? Galiba yakalandık ya da yakalanmadık. Ama sabotaj yaptım. Arkadaşlar Mustafa Bebeto deyip duruyor. Ben impostorum. Katil. Bebego. Bebeto. Bebeto Bebeto diyor ya. Evet arkadaşlar, yol sensin dedim. Bebeto. Sen git artık. Benden şüpheleniyorlar. Bebeto. Yine Bebeto yazacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Bebeto yazdım. Hadi oyları verdim ben. Ama Bebeto oyundan ayrılmış. Sese gelden. Yok, ben skit vereceğim. Sese gel oy vermiş. Sese geldi kim ama bilmiyorum. Gerçek mi sahte mi? İnanmıyorum. Sahtedir kesin. Aa, kendine oy verdi. Hadi be. O iki oy verdiler bana ve gittim. Ama Skit'te iki vermişlerdi. Aga be, nasıl anladınız? Kesin yanında kuzeni vardır ve onu söylemiştir. Ya ne güzel imposturduk ya. Bir de olacağım da. Arkadaşlar başka tura geçtim. Bu turdan sıkıldım. Başka tura geçtim. Ama ben sabotaj yaptım. Galiba. Bilmiyorum. Görmüş mü biri? Kuzenini şikayet etmişler arkadaşlar, ben bilmiyorum. Evet. Hadi artık geçelim. Şimdi arkadaşlar başka tura geçtim. Çünkü bu turdan sıkıldım, başka tura geçtim. Bu tura geldim. Daha fazlası gelmesi istiyorsanız like atın, abone olun, zil açın. Yetiştim zil açmayı. Romeo. Arkadaşlar ne güzel impostor olmuştuk ama yakalandık. Tam şurada kart görevim var. Tamam. Elektrikli görevim var benim. Aha, biri sabotaj yaptı. Dur gel sen git, ben şurada bir görevimi yapacağım. İmpostor zannedecekler galiba. Dur şunu durduralım bir. Yanacağız galiba. Ben yetiştim, durun. Et art.
Oh, yetiştik. Burada da görevim var. Yukarı. Yukarı. Çok kolay şeyler çıkacak. Ay yanlış oldu. Ben bilmiyorum şunu ya. Bu görevi hafızam olmalı. Keşke hafızam olsaydı yapardım onu. Ay kendime oy verecektim az kalsın. Oylar da çıkmış. Pembe. Pembe mi diyor? Tamam, ben gerçekten mi yazacağım arkadaşlar? Gerçekten mi yazdım arkadaşlar? Cese. Evet. Ben pembeye oy verdim. O da şey vermiştir. Maviye ver. Şikayet eden kişi var ya, pembe dedi ya, o kesin oy vermiştir. Saniye bitiyor. Ya hadi bak, saniye bitiyor şimdi. Bitti. 4 kişi çok vermişler. 4 kişi. Yetti 4. 4. Bakın bu impostor mu? Tabii ki impostor. Crewmate'ler kazanacak. Ama turu kazanmam lazım. Ya yine mi sabotaj? Yeter artık. Onu da ben durduracağım artık. Tamam. Ben durduracağım. Niye geliyorlar? Yanımda biri olsaydı. Tam durdurdum ben. Crewmate'leri dolduruyor el parmaklarını. Turuncu gelme ya. Turuncudan şüpheleniyor. Bak görev yapıyorum. Onlar böyle basmayın diyeceğim ya. Görev yapıyorum dedim. Onlar bir daha basmasınlar ya. Tamam şimdi arkadaşlar. Sonra da evet. Bakalım ben değil. Şüphelendim. Cemre değildi diyor. O yüzden ben Kaya'dan mı şüpheleniyorum? Ben Türkler'den şüpheleniyorum. Takip ediyor beni. Vay be, şu oyunu da özledim. İkinci bölüm bu ama. Bir ben verdim Türkiye'de. Aa, 2-2 oldu. Cemre ile. Keşke ben de verseydim, bir aslardık. Hadi bu soru bitsin artık. Uzun sürmez. Uzun sürerse arkadaşlarımız sıkılır.
Dolalım. Kaya ile Türker bir şey konuşuyorlar gibi. Among Us animasyonları da izlemek çok istiyorum. Onu videoda çeker miyim bilmiyorum animasyonları. Neyse gece. Önden sen git. Sen gece. Gece olabilir aslında. Dikkatli olmam lazım. Ha bak. Bir tane bak görevi bitiremedim. Bir tane bitirdim ya. Hiç bitiremedim. Arkadaşlar şimdi bir impostor bulalım ya. Kapı gerisinde blue vardı sanırım. Evet, ona verdim ben. Gece de report verdi. Report. Oysa ya bir kişi kaldı, onu da bulalım artık. Evet, bekliyorum hadi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve bir kişi de bana verdi. Kim verdi ya? Ve mavi gidiyor. Elveda mavi. Kazandık. Arkadaşlar çok mutluyum. İmpostor oldum ama kaybettim. Crewmate de kazandım. Evet arkadaşlar, videomuzu sona veriyoruz. İkinci bölümümüz bitti. Üçüncü bölüm gelebilir. Hepinizi seviyorum ve bay bay.